Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük tatbikatı olan EFES-2024 Birleşik, Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı'nın seçkin gözlemci gününün gece safhası sona erdi. İzmir'in Seferihisar ilçesi Doğanbey mevkiinde düzenlenen 45 ülkeden personelin katıldığı tatbikatın gece faaliyetinde senaryo gereği topçu atışlarıyla desteklenen amfibi harekatı icra edilerek hedefler kara ateş destek vasıtaları, savaş uçakları ve taarruz helikopterleriyle vuruldu.
Aynı yer. Atış alanı aynı yerler.
Şimdi aynı yer derken hangi? Değil mi?
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, beraberindeki yabancı ülkelerin savunma bakanları, genelkurmay başkanlarıyla ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesiyle tatbikatı izledi.